Pati de çekiyor ha, bak dur. Bas gaza. Frenle bas hatta.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere manyak bir araçla beraberiz. Evet, karşımızda şu anda BMW M5'ler var. Şöyle, şu araç benim. Arkadaşlar sesini duyunca var ya çıldıracaksınız. Şu anda biraz uykumuz geldi. Yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum, hoş buldum.
Şu araç hakkında bir ufak bir cümle söyler misin?
Ya bu arabanın hakkında ne diyebiliriz ki?
Ya bir ses versene, bir kontağı aç bakayım.
Ya geldi mi?
Yok, senden gelmiyor, bekle ben açayım. Dur bekleyin arkadaşlar. Şöyle açıyorum, hazır mısınız?
Kontaktan değil de bir boşa al bir.
Nasıl ama arkadaşlar? Fena fena. Mehmet'inki biraz daha böyle şey tarzı olmuş rengi. Böyle olgun yaşta. Benimki tam bir şu anda <laughs> piç arabası. <laughs>
Değil mi? Yolda herkesi sollayan böyle.
Evet. Hadi yavaştan ilerleyelim Mehmet.
Ağır mısın?
Çarpma çarpma çarpma. Bak bu araçlara yazık etmeyelim hadi.
Yapmıyorum, rahat ol.
Lan gaza basamıyorum sesten dolayı.
Üf, şunun sesine bir bak.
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 1, 2, 3 deyince yapıştırıyoruz, tamam mı? Bekle lan.
Abi ışık bak, ışık yandı, ışık yandan basıyorsun.
Tam çizgiye gel. Tamam. Dur lan.
Azıcık daha geri.
Bu el freni de gidiyordu.
Azıcık geri gel. Ay yavaş gel. Birazcık daha yavaş. Ben geleyim. Tamam. Tamam. Hocam.
Evet.
Yapıştır. Lan ben şey yapmışım. Neyse.
Evet. Araba isminin hakkını verdi şu anda. <laughs>
Üf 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 yanıyor.
Lan direksiyon dönmüyor. <laughs>
<laughs>
Lan uçtun mu lan sen? Nereye gittin?
Buradayım hocam. <chuckles>
Acı benim araç basık olduğu için biraz sürtüyor altı.
Olur ya. Devam.
Hadi.
Önden ben. Bununla şimdi ne sollanır biliyor musun?
Oğlum o değil de arabanın egzozu fena harbiden ya.
Harbi dehşet bir şey.
Arkadaşlar ETS 2'si olanlar altta yorumlarda belirtsin bakayım. Hep beraber oynayalım.
Harbi hoş olur.
210. 225. Ben durdum. Yavaşladım. Yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel, yavaş. Alırsın bir direksiyon. Gelmez mi?
F5 yaptın mı sen?
Yaptım. Yaptım. Üf ya şu kontak sesi falan. Nesin sen ya? Sen neredesin?
Hacı bir de benim araba basık olduğu için tam çevrilmiyor direksiyon. Bir de o sıkıntısı var. Onun için yavaş dönüyor benim şey. Ön.
Ben şey yap o zaman. Basık. Normal yap.
Yok oğlum, basık ayrı güzel.
O zaman ben de basık yapayım dur. Ya da kalsın.
Evet. Arkadaşlar ufak lan oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ufak kazadan dolayı ufak hemen bir tamire geldik. Şurada az beklesene, ben uyukluyum ya. Benim adam uyuyakalıyor.
Kapat.
Yok. Olmaz. Tamam geldim. Şu modu söylesene, bir araçları kaydıralım.
Hangi modu?
Drift modunu.
Drift. Ha, dur bekle. Reset. Bak G yazıyorsun. Sonra suspension stiffness. Ya sus yazdığın zaman sonra taba bas çıkar. 2.5 yap onu.
Anlamadım lan.
G nokta suspension stiffness. Ama olmuyor bunda. Bu arabada olmuyor.
Olmuyor mu? Tamam o zaman.
Tırda olmuyor.
Boş ver. Evet, nereye gidiyoruz?
Bak, nereye gidelim? Şöyle bir sağa çekelim. Nereye gidelim?
Bilmem.
Bence bir Viyana kapıları <laughs> ya da yok. Frankfurt'a gidelim ya.
Frankfurt gidelim hadi ya.
Yani otoyoldan yardırıp gideriz.
He.
Gel.
Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Ya yavaş gel. 20'a gideydin ha.
Bak sürtmedim ha.
Ben şöyle bir...
Abi benim janta bayıldım ben ya. Şu renge bak. Ne adama vuruyorsun?
<laughs> Gitmiyor.
Benim yolumu kapattın sen.
<laughs> Adam da gidiyor. Sola döneceksin, yavaş gel.
Hızlanması aracın yavaş.
Sağa dön. Ha? Sağa döneceksin, yavaş gel diyorum.
Bu yavaş geliyorum, ben ne yapıyorum?
Hı. Sen ne öyle fren şeyi ya şiddet. Oy, yanı gördün mü? Ama sonucu. Şeye düşmesem, çimene düşmesem devam ettirirdim de. Çimene düştüm. Merhabalar. Pardon.
Yeğenim. Yavaş yeğenim.
Sağdan çıkacağız, dur.
Ne yapıyorsun lan?
Sağdan çıkacaktık. Gel gel gel. Şöyle, biz emniyetten şöyle geri geri gideriz.
Biz ne yapıyoruz oğlum ya?
Bilmiyorum.
Lan!
<laughs> Ne oldu?
Adam geldi bana vurdu.
Olur öyle. Gel. Sağdan çıkacağım.
Yok, araç şu an şey olduğu için dönmüyor. İleride bir tamir falan şey bayisi falan varsa gidelim. Şu araba yükseltelim.
Nerede yok. Hanover'a gidebiliriz. Hanover'a gidelim mi?
Nereye?
Hanover. Bir yere gidelim dur. Tamam, takip et beni. Ama ben uçtum gidiyorum ha. 240.
Hızlanınca benim oyun donuyor ya, bug'a giriyor.
Ben 240. 270'e doğru gidiyorum şu an.
270'ler zor sorun ya. 270 falan gidiyor.
Harbi iyi gidiyor ama ha.
Sesi falan mükemmel. Ki bir de 270 basıyor ve araba şey yapmıyor yani.
Moruk benim araç perte çıktı ya.
Harbi mi? F7 bas, nereye götürüyor?
Dur sana yaklaşayım da biraz öyle basayım. Sen neredesin oğlum?
Benim de F7 atmam. Gel F7 atarsan oradan Endeavor'a gidersin. En kötü ben gelirim.
Oğlum sen neredesin lan?
F7 bas.
Bastın mı sen?
Evet bastım. Duymadın mı?
He onu ver. Bastım.
Tamam.
Nereye gönderiyor? Hannover'a gönderiyor.
Kırmızı.
Şu aracı bir kaldıralım beyefendi ben.
Bir dakika.
Evet kaldırdık.
Kırmızı da çok güzel oldu.
Yok be.
Harbi güzel oluyor. Üf, bu da güzel bak.
Tamamdır ben onayladım.
Bak.
Sarı oğlum o kırmızı değil lan.
Tamam zaten değil. Biliyorum. Kırmızı oldu. Geç hocam. Solaydı ama neyse oradan da. Ben bir ağaca girdim.
Ne yapıyorsun lan?
Geri dönüp tamir edip geleceğim. Sen git. Oha yanlıyor lan araba. <laughs> Gördün mü? Ha?
Yok.
Bir saniye. Gel.
Neredesin?
Önünde. Gel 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 gel. Uçuyor mübarek ya. Yavaş. Rahat bırak biraz. Bak görüyor musun? Ne kadar iyi bir şoför. Seni takip ediyorum bak. Tam arkamda. Tam böyle tampon gibi. Sen nereye girersen ben de oraya gireceğim. Yavaş yavaş gidiyor var ya, arkadan bayağı güzel gözüküyor.
Neredesin lan?
Arkandayım, bayağı güzel gözüküyor arkadan. Araba.
Ya bu dönmüyor araç ya. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Allah'tan var ya dönmüyor dedim ha.
Ben de döndürmeye çalıştım.
Şu ışıklarını açsana, ışıklarını aç. Bak benim ışıklar şey turuncu. Seninki de turuncu.
Turuncu değil bende. Ha şeyler turuncu, evet. Yapıştır.
Oo.
Benim araba yalnız pert ha. %97.
Aha polisi kovalayacağım.
Polis yok ki.
Burada burada. Yine kaptırdın gidiyorsun ha.
210, 211, 215, 220. Yavaşlayayım mı? Görüyor musun sen beni?
Görüyorsun da motor arızası veriyor bizimki.
<laughs> Benimkisi %95 vermiyor.
Sen
Oh!
Aa ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun lan sapık? <laughs>
20 gidiyorum.
Tamam. Gel şöyle yavaş yavaş sakin sakin bir BMW konvoyu yapalım. Şey yapmamız yok mu? Şöyle trafikte aradan böyle kenarlardan. Trafiği arttıramıyor muyum ya?
Harbiden ya.
Olmuyor galiba. Aralardan sıvışacaksın değil mi? Mis gibi ya.
Aha, tam benlik burası işte.
Üf. Hadi sen gir. Hadi burayı sana sal. Ama ben...
Oo!
Ay.
Oho! <laughs>
<laughs> Ulan benim ne günahım var? Arabalar pert.
Lan ne oldu?
Tam benlik burası.
Düzelt şu arabayı, düzelt.
F7 at. Hocam F5.
%100 motor arızası. %100 ha.
Benimki %100. Ulan bu ne ya?
Hala elim aksesuar bölümüne gidiyor ya.
Ama arabayı yapmışlar ya.
Güzel güzel bir yere çekelim de videomuzu kapatalım yavaştan.
Harbi. Kaç dakika olmuş ki?
Bilmiyorum ki.
Aa, direksiyonu yapmadım ben.
Gel.
Üf, ne güzel direksiyonlar varmış. M8 falan var. M Sport var. Oğlum bunlar neymiş?
Gelsene oğlum hadi.
Geldim.
Çek aynı şekilde götünü o tarafa doğru.
Şöyle mi yapayım?
Ne yapıyorsun lan?
Şöyle bir şey yapayım dedim de neyse.
Yok yok, benim arabamın yanına çek.
Bitirek mi?
He, bitirelim yavaş. Heh, dur öyle, tamam. Kapat ışıklarını. Birinci seviyeye al ışıklarını. Heh, çok güzel. İnşallah çekeceksin bugün.
Tam böyle milimetrik ayarlıyorum. Heh.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bence güzel bir video oldu. Sence Mehmet?
Vallahi gayet güzel. Araba da güzel.
Evet, bu arabanın linkini aşağıda yorum şeyde açıklamalarda bırakabilirim. Yani harbiden fena araç yapmış adam. Şöyle son kez bir daha bir ses dinleteyim size.